Evet arkadaşlar, yeni vlogtan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Burada açılış yaptım arkadaşlar. Annemle beraber ve kız kardeşimle hep birlikte zaman geçirmeye karar vermiştik. Sağ olsunlar, onlar da Anvers'e geldiler. Beraber hem gezdik hem eğlendik. Ve arkadaşlar, benim annem böyle güzel churros almıştı bizim için. Ve kızıma da çok güzel waffle almıştı. Oğluşum da burada çok güzel mışıl mışıl uyuyor. Çok güzel uyuyor. O yüzden de bayağı rahat gezdik aslında.
Connecting the dots, black spots in my vision. I'll be blaming it on divine intuition. I'll be praying for a divine intervention or anything else that gets my attention. And I've fallen for you. You're a fine invention, the sort of poison to me, but I keep forgetting. And now I'm halfway in and I'm half alive. You take my face and you hold it.
Evet arkadaşlar, annemler diğer taraftan iniş yapıyorlar. Ben de asansörden iniş yapıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı insan var. Ve bu plastiği birazdan çıkaracağım. Unutmuşum çıkarmayı. Annemlerle sohbet ettiğim için dalıp gidiyorum. Ama dediğim gibi bayağı insan var arkadaşlar. Biraz annemi bekleyelim. Annem de geliyor. Ee, bakalım.
Was bound to take me home.
Connecting the dots, black spots in my vision. I'll be blaming it on divine intuition. I'll be praying for a divine intervention or anything else that gets my attention. And I've fallen for you. You're a fine invention, the sort of poison to me, but I keep forgetting that now I'm halfway in and I'm half alive. You take my face and you hold it up to the light.
Evet arkadaşlar, şu an bebek bölüme geldik. Kızıma biraz bir şeyler bakacağız. Hadi bakalım.
You said you don't know me well, but I'm your angel in white. I'll be close if you come, I'll be just behind you. You're not on the list, but I can get you inside. Use your mind, listen to my voice as I guide you. You give yourself over, yeah, you don't wanna fight. If you do, I'm gonna bid you a hard, cold goodnight. Baby, hang on to your ticket, you're doing alright. And if you don't trust it, hold it up to the light. Connecting the dots, black spots in my vision. I'll be blaming it on divine intuition. I'll be praying for a divine intervention or anything else that gets my attention. And I've fallen for you. You're a fine invention, the sort of poison to me, but I keep forgetting that now I'm halfway in and I'm half alive. You take my face and you hold it up to the light. Something here was bound to take me home. If not you, not here, then I don't know.
Evet arkadaşlar, herkese ertesi günden merhabalar. Biz şöyle hemen evdeyken, hazır fırsatım varken aldıklarımızı annemle beraber, kardeşimle beraber neler aldım onları göstermek istiyorum. Bir kısmı burada olmayabilir. Çünkü bazı şeyleri yanlışlıkla yerleştirdiğimi hatırlıyorum. Mamaların bir kısmı burada. Şöyle. Önce mamalardan başlayayım. Kızıma şöyle lazanya aldım. Birkaç kutu oğluşuma şöyle sebzeler aldım.
Bir de şöyle tavuklu makarnalı sebzeli. Sonra gelelim diğer aldıklarıma. Şöyle ilk olarak size bir biberon göstermek istiyorum. Ben bunu hiç kullanmadım açıkçası, dürüst olmam gerekirse. Kızımı, oğlumu ikisini Avent, Philips Avent'le büyüttüm. Ama birisi dedi ki bana bu anne göğsüne çok yakın bir biberonmuş. O yüzden merak ettiğim için aldım. Tabii ki oğlum hala anne sütüyle büyüyor. Çok şükür. Tabii ki ileride belki bırakabilirim. O zaman da yani ileride ne olacağımızı bilemeyiz. O yüzden emin olmak için bundan da bir tane almak istedim. Oğluşum ve kızım için, çocuklarım için şöyle matras beschermer aldım. Yani matras döşek koruyucu. Sonra en sevdiğim bulaşık sabunu aldım. Bu şekilde Dreft iki tane. Hatta üçüncüsünü ben açtım aslında. Üç tane almıştım. Sonra şöyle çiçek şeklinde kap aldım. Eşim çünkü işe giderken mutlaka kaplarını alması lazım. Ve bazen zarar görüyorlar, kırılıyorlar. O yüzden hep değiştiriyorum. Kızıma şunu Vibra'dan aldım. Şöyle Teddy's kurabiyesi. Bunu çok sevdi. Okula da hep götürüyor. Sonra böyle gold detaylıya çok bayıldım. Böyle mutfak silme bezleri çok hoşuma gitti. Şöyle çilek ekmek için çilek tohumlardan aldım. Böyle bir set evde işte bahçede falan. Ama şu anda bahçem var aslında ama kullanmıyorum. Bir dahaki taşındığımda kullanacağım. O zaman da bu çilekleri ekerim diye düşünüyorum. Şöyle oğluşuma emzikler aldım. Normalde Philips Avent alıyorum ama olur da acil bir durum olursa dışarıda bunu kullanmak için. Sonra buzdolabı için şöyle bir şey keşfettim Vibra'da. Bunu böyle genişletip şurada şöyle rafına asabiliyorsunuz. İki taraftan da. Hem küçültüp hem de genişletebiliyorsunuz. Böyle iki tane aldım. Sonra şöyle tırnak güçlendirmesi için bir oje aldım. Bu da bir başka kap. Bu da çok hoşuma gitti. Bunlar baya bir kötü oldu. Şöyle dipfriz poşetler almıştım. Ne oldu kızım, ne istiyorsun? Ne oldu aşkım? Al bak, sen bunu istiyordun. Ah, alabilirsin bebeğim. Evet. Çorapları çıkarmışsın yine. Birazdan yine giydireceğim. Şöyle eşim için bir de böyle kap almıştım. Bu baya büyük. Baya baya bir şey içine girer diye düşünüyorum. Çocuklarımın pampesleri için bunu aldım. Özellikle bu çok iyi oluyor bir yere falan giderken. Çok güzel tokalar aldım okul için. Bence çok güzel, cıvıl cıvıl, rengarenk. Ve anneannesi de oğluşuma bundan aldı. Bunu hediye etti. Çünkü bu aralar diş çıkarıyor oğlum. Bayağı da diş eti rahatsız ettiği için. Bunu da tabii ki de sterilize edip ve oğluşumun eline vereceğim. Ki rahat bir şekilde diş etini kaşıyabilsin ve iyi gelsin. Tabii ki de çok güzel şey de var. Böyle bir tane jel var. Onu da kullanıyorum. O da diş etinin faydası var. Sakin olması, olabilmesi için, uyuyabilmesi için. Bu kadar sanırım gösterebileceklerim. İşte Vibra ve Action'den. Fazla bir şey almadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra Primark'tan birkaç şey almıştım. Onları da Hemen size paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bir de bunu almıştım Vivra'dan. Tabii ki bunu buzdolaptan çıkardığım için böyle rengi biraz bulanık olabilir. Buharlanmış çünkü biraz. İçerisi daha sıcak olduğu için çok normal. Hemen tekrar toplayacağım buzdolabına. Bunu da size göstermek istiyordum ve çok da memnunum. Çok güzel, çok şık ve bence gayet güzel, düzenli duruyor buzdolabınızda. Herkese tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, Gökhan alışverişten geldi. Şöyle hemen kısaca göstermek istiyorum. dört tane kutu pizza aldı. Çünkü eşim pizzayı sürekli götürüyor işe. O yüzden bayağı, bayağı da bulunsun istedik dipfrizde. Sonra şöyle üç tane ıslak mendil aldık. Şu da e, Boni markasından. Ve sonra böyle iki kutu elma suyu aldı eşim. Çünkü Lina bayılıyor. Sağ olsun Gökhan da gerçekten hemen kızımı da düşünüp aldı. Ve kızım tabii ki de şöyle smearkas yemeği de seviyor. Bundan çok seviyor, Colruyt'tan. Ve kendime de şöyle zero içecek aldım. Asit içeceklerden. Çünkü ben bu aralar nedense canım çok asit içecek içmek istiyor. O yüzden şundan aldı bana sağ olsun. Öyle arkadaşlar, normalde ben bunu zerosunu içmiyordum. Dürüst olmam gerekirse. Bunu ilk defa deneyeceğim. Umarım beğenirim ama zaten ben her şeyi içebildiğim için bunu da içerim diye düşünüyorum. O zaman arkadaşlar ben bunları yerleştiriyorum. Sonra yine görüşürüz.
Hey you, don't you worry about a thing. Oh no, every day is just a brand new start. Just follow your heart.
Annesinin aşkları ya. Oğlum sen de büyüyünce böyle araba süreceksin aşkım. Ay sen üşürsün şimdi. Hafif esiyor. Baba kız geziyorlar arkadaşlar. <laughs> Çok tatlı ya. Büyümüş de araba sürüyor. Şuraya bakın.
Live your life, live your way, your way, your way. It's okay, it's okay. Oh, live your life, live it, live it. Gotta live it your way.
Evet arkadaşlar, biz şimdi McDonald's'a geldik. Bebeğim. Kendisi de güzelce geldi. Arabaya bakın. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Sen e, bu arabayı aldığında kaç aylıktı?
Hatırlamıyorum. Bence iki buçuk aylık vardı biliyor musun? Daha çok küçüktü. Babası o zaman heves etti aldı. Bence. İyi ki de almış. Çok da yakıştı kızıma. O zaman ben sipariş edip geliyorum aşkım. Evet arkadaşlar, şimdi siparişimizi yaptık. Dışarıda böyle bekliyoruz. Oğlum da içinde yatıyor. Güzel bir şekilde. Kızım da duramıyor. Yine devam etmek istiyor sürmeyi ama biz durdurduk. Olur da başlatırsa hemen kapatacağım. Fark ettik şu an. Öyle sistem aldık. Ve acıktık değil mi kızım? Mama. Anne hamburger sipariş etti. Ve frit sipariş ettim. Yanında da içecek. Çok güzel olacak bence. Öyle işte arkadaşlar. Hava da o kadar güzel ki. Nihayetinde şöyle ilk defa kızımı çıkardık. Rahat bir şekilde hava alsın diye. Hem de arabayla ilk defa gezmiş olduk. Bu araba uzun zamandır var ama bir türlü böyle çıkıp ailecek gezemedik. Daha doğrusu eşim çok yoğun olduğu için, hep çalıştığı için. E bir de bebeğim olduğu için ben tek başıma yapamam bu şekilde. O yüzden fırsatımız varken değerlendirmek istedik arkadaşlar. Öyle. Sen çok mu sevdin araba sürmeyi aşkım? Bu arada bu detaylara ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Bence bu detaylar çok hoş. Çünkü babası yaptı. Değil mi Lina? Baba yaptı bu güzel detayı değil mi aşkım? Yapmadı mı? Baba yapmadı mı? Oo, yapmadı. Sen acıktın mı Lina? Lina? Aşkım sen acıktın mı? Acıktın mı bebeğim? Aa, biraz yemek geliyor, tamam mı? Frites geliyor, frites. Afiyet olsun aşkım. Oh, gel keyfim gel. <laughs> Hazır oluşumuz uyuyorken.
Saw you in a field of ice and snow, holding out your hand for me to go. Wasn't scared to see you, always knew it in my bones that something here was bound to take me home. You said you don't know me well, but I'm your angel in white. I'll be close if you come, I'll be just behind you. You're not on the list, but I can get you inside. Use your mind, listen to my voice as I guide you.